Merhaba kıymetli dostlar. Evet, son 2 günü kaldı yavruların. Artık yumurtadan çıkmaya başlıyorlar sanırım yavaş yavaş. 14 günlük periyotta son aşamaya gelindi. Baba vatoz sürekli küpün içinde yavruları havalandırdı. Şu anda son 1 ya da 2 gün kaldı. 14 gün olmasına 2 gün var fakat 13 günde de çıkabiliyor. Yarın da çıkma ihtimali yüksek yavruların. Arkadaşlar. Hatta belki şu an yavrular çıkmıştır da ben biraz daha keselerini bitirsinler diye acele etmiyorum. Çıkınca tekrar video çekeceğim.